Herkese merhabalar. Bugün e, yeni almış olduğumuz weinsberg dört yüz L K ile ilgili hem iç hem de e, karavanın dışındaki aksamlarla alakalı videolar serisine başlıyorum. Karavanımızın içindeki teknik ve standardında olan ve sonrasında da kendi koyduğumuz birçok e, eklenmiş e, yeni ürünler var. Bu ürünlerle alakalı neden koyduk, nasıl e, faydalanıyoruz, bunlarla ilgili videoları çekmeye bu videoyla başlamış oluyorum. Bugün karavanımızda kullandığımız Truma levelCheck, yani tüp seviye kontrolü alakalı ilk videoyu çekeceğim. Sonuçta kış aylarındayız ve ısınmayla alakalı karavanda içeride Truma S üç bin dört bir ısıtıcımız var. Tüple çalışan bir ısıtıcı bu. Doğal olarak bir tüpe ihtiyacımız var. Tüplerle alakalı da Aygaz'ın ev tüpünü kullanıyoruz. Bir de Agus Karavan'dan almış olduğum alüminyum bir tüp var. Bu dışarıdan doldurulabilen bir tüp aynı zamanda. Bunun en büyük özelliği kış aylarında tabii ki donmaması. Yani birçok karavancının eksi derecelerde e, indiği zaman hava şartlarında tüpleri donduğu için sıkıntılı bir süreç yaşanabiliyor. Normal ev tüpü zaten do-, do-, donduğu için de e, kullanılamıyor. Fakat bu tüp donma yapmıyor. Çünkü e, otogazcılarda içerisi doldurulduğu için propan oranı çok yüksek. Bundan dolayı da eksilerde dahi donma şansı yok. Bunu direkt olarak e, bir e, benzin istasyonunda aynı arabalara dolum yapılır şekilde bir ağzı var. Ve bu ağızdan dolduruyoruz ve üzerinde aynı zamanda e, hem seviye kontrolü hem basınç kontrolü, emniyet valfleri bulunmakta. Diğer tüpü bulundurmamızın sebebi de mesela bu tüpü dolduramadığınız bir dönem olabilir. İşte benzinlik bulunamayabilir. Acil bir tüp takılması gerekebilir. Ev tüpünün bir tane olmasını fayda olarak görerekten koyduk. Fakat bu tüpte bir seviye kontrolü yok. Yani tüpün içinde ne kadar gazın kaldığı belli değil. Ee, diğer tüpte bir gösterge ol-, olduğu için onu da rahatlıkla görebiliyoruz. Bunda da Truma'nın çıkartmış olduğu level kontrol. Yani, e, kullanımı çok basit. Üzerinde bir tane basma düğmesi var. Birazdan göstereceğim. Tüpe dayıyoruz ve seviyeyi direkt olarak buradan kırmızı ve yeşil olaraktan görme şansına sahip oluyoruz. Ee, bu iki tüpten de yani şu an için oldukça büyük performans aldık. Bir de bu alüminyum tüpün en büyük avantajı e, normal ev tüpü yüz kırk T L civarlarında. E, bunu dün doldurdum ben, e, yetmiş altı T L'ye. Yani uzun süreli tüp kullanan bir insan için de maddi anlamda da e, tüpün dışı ilk alımda pahalı gibi gözükse de zaman içerisinde kendisini amorti edeceği için çok büyük bir e, gelir anlamında da fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tüpte e, Truma levelCheck nasıl çalışıyor onu göstereyim.
Öncelikle e, tüpün gaz seviyesini kontrol edeceğimiz e, dış kısmı diyeyim, bir bezle silmek gerekiyor. Yani sabahları çiğ olabilir veyahut da üzerinde bir kirlilik olabilir. Sonrasında trumayı e, direkt olarak şu üst kısmında bir bastırılan bir plastik yeri var. Direkt tüpün üstüne şöyle bastırıyoruz. Şu anda burası kırmızı gösteriyor. Biraz daha alta iniyorum. Burada da kırmızı diyor. Bu tüpü yaklaşık iki haftadır kullanıyoruz. Yani iki e, seferde kullanıyoruz. üç veyahut da dört gündür çalışıyor komple. Evet, burada yeşil verdi. Yani şu anda tüpün seviyeleri yaklaşık olarak buralarda. Biraz daha yukarı tutuyorum. Evet, kırmızı. Yani tüp seviyesi oldukça şu anda düşmüş gözüküyor. Yani e, kullanışlı bir ürün. E, eğer ev tüpü kullanılıyorsa da, yani seviye kontrolü eğer bakılmak isteniyorsa alınabilecek en iyi ürün ve fiyat anlamında da en ucuz ürün diyebilirim. Herkese tavsiye ederim. Sağlıklı günler, herkese güzellikler diliyorum.